Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Arora rüzgar motorumuzun bataryasını değiştireceğiz. Kendi aküleri öldü şu anda. Herhangi bir şekilde şarj tutmuyor. Biz de internet üzerinden bir firma bulduk. Zilpil diye. Herhangi bir şekilde reklam yok. İlk defa deneyeceğiz. Bataryayı satın aldık. Şimdi paketinden çıkaracağım. Çok güzel paketlemişler bu arada. Kendilerine teşekkür ediyorum. İlk defa bir akü değiştireceğim. Bu konuda herhangi bir bilgim yok. Tamamıyla deneme yanılma yöntemiyle değiştireceğiz aküleri. Onlardan da belki destek alabiliriz. Bir WhatsApp hatları varmış. Orayı arayacağız. Şu şekilde bir şey de göndermişler. Böyle bir yelek. Bataryayı inanılmaz iyi paketlemişler. Şimdi onu paketinden çıkaracağım. Şöyle arka kameraya doğru bir geçeyim. Ürün bize bu şekilde geldi. Şöyle havalı bir paket yapılmış. Bu şekilde uzaktan geldiği halde hiçbir şekilde darbe almamış gibi görünüyor. Şöyle hızlıca bir açayım çok fazla ses yapmadan. Yanında sadece şöyle şu şekilde bir sticker geldi. Bisikletinize ya da işte motorunuza yapıştırabilirsiniz. Şöyle bir güvenlik için yelek vermişler. Biliyorsunuz bu artık yasal zorunluluk. Elektrikli bisikletlerde, elektrikli scooterlarda artık bunu giymek zorundasınız şehir içinde. Kullanım talimatı gibi bazı kağıtlar vermişler hatta. Şöyle bakalım onlara da. Burada da firmanın üretim tesislerinden vesaireden bahsedilmiş. Nasıl batarya ürettiği. Yerli tamamen bu arada. Yerli araba bataryası da yapılıyormuş burada. Yerli araba bataryasından kasıt acaba TOGG olabilir mi? O konuda bir şey yazmamışlar. Ama yerli üretim elektrikli araba modelinin bataryasını yapmaktayız diyor. Bayağı da ağır bu arada. Şuraya bakın. Canım çıktı. Hala da daha tam açabilmiş değilim. Bu arada sivri bir şeyle açarken dikkat edin. Batarya olduğu için sıkıntı çıkmasın. Pil zaten paketlemesi kadar kaliteliyse hiçbir sıkıntı yok. Bildiğin döküm metal bu ya. Oha, çok iyi. Bunda bir şey var mı? Yok. Değişik kokusu var. Bildiğin metal kokuyor. Evet, şöyle yakından da çekeceğim şimdi. Bataryanın kutusu bu şekilde. Her tarafına da kendi zaten logolarını paylaşmışlar. İnanılmaz kaliteli duruyor. Şurada bir silikon yapı var. Şurası herhalde artı eksi. Bu arada bunda artı eksi nerede yazıyor bilmiyorum. Bunu herhalde bunları arayıp soracağız. Neyse, bir yakından da çekeyim. Ondan sonra bir montajına doğru yola çıkalım.
Kırmızı elektrik, bu da şey.
Ondan sonra makine yandığı zaman evet dostlar, batarya bu şekilde bizlere ulaştı. Şu tamamıyla metal bu arada. Döküm metal gibi duruyor. Bayağı da ağır. 7.45 kilo görünüyor şu anda bataryamızın ağırlığı. Tabii ki bu tartı ne kadar hassas onu bilmiyorum. Artı eksi bir 50 gram oynayabilir.
Dostlar, şu anda bisikletin olduğu yere doğru gelmiş bulunuyoruz. Şimdi montaja başlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet dostlar, ufak bir aksilik yaşadık. Aracın lastiği durduğu yerde patlamış. Tamir edilebilecek gibi de değil. O yüzden sanayiye lastik almaya gidiyorum. O süreçte lastikçi abiyi de aramış bulunduk. O da ben hallederim dedi akü kısmını. Video yalan olmasın diye hızlı bir şekilde lastiği alıp dönmeye çalışıyorum. Yani ben gidene kadar umarım aküyü takmamış olurlar.
Ya dikey mi çekin?
Hı.
Ne?
Peki ya, yatay mı olur?
Niye dikey çekin? Yatay tabii, video dikey çekilmiyor ki.
Hadi be. O zaman bir işe yarar.
Nasıl? Eski aküleri bunlar mıymış? Dandik akü mü acaba bunlar ya?
Şişme yapmış olur.
Oo, hepsi şişmiş. İyi patlamamış. 2020 diyor.
Kaldır hepsini üstüne.
2020 diyor.
Bu var. Var. Çöp.
Çöp mü? O zaten şişmiş. Belki onda da vardır. O da şişmemiş gibi duruyor. O da mı çöp? Sadece bu mu şey?
Sadece bunda var.
O da zaten kullanılacak bir şey değil herhalde artık. Evet, bayağı yine rüzgar var. O yüzden ses net mi bilmiyorum. Evet.
<laughs>
YouTube videosunu dikey çeken emektar kameramanımız Asaf Çoksoy. <laughs> Nasıl bari anlat en azından. Çekemedim bari anlat. Ben yetişemedim çünkü.
Yani çekemedim değil. Yani biz yapamazdık normalde.
Niye biz yapamazdık ya?
Yani usta işi o kabloyu ikiye şey yaptı, koparttı. Ondan sonra bağlantıları ikiye şeye ayırdı. Uçlarını öyle bağladı. Biz tek uçla bağlardık yani orada biterdik işi.
Ne fark ediyor onu anlat.
Ya, o ona göre şey yapıyor.
Dur ben videoyu izleyeceğim.
Artıyla video izledikten sonra ancak.
Videoyu izledikten sonra bakacağım. Dikey çekmiş ama artık idare edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu çekimde böyle oldu. Ne yapalım? İnternette yokmuş bunu da yapan. O yüzden ilk biz olalım istedik. Belki birilerinin ihtiyacını görür. Birilerinin işine yarar. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi birazdan da test yaparız zaten. Beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Deneme turuna da çıkalım. Şimdi lastiğin yapılmasını bekliyoruz. Lastik de sıkıntılıydı. Yeni lastik aldık. Bu arada 1200 liraya aldım ben bu lastiği. Tabii İstanbul'da fiyat farklı olabilir. Bilmiyorum. Daha uygun da olabilir. Daha pahalı da olabilir. 1200 liraya lastik artı spop aldık. Şu anda takılmasını bekliyoruz. Pil bu arada %30 geldi. Normal herhalde. %30 gelmesi zaten %50 civarında geliyor. Daha doğrusu şöyle de olabilir. Bu %50'dir büyük ihtimalle pil. Çünkü %30 ve %60 göstergesi var. 4 kademeli bu. %50 olduğu için az olanı gösteriyordur. Büyük ihtimalle %50 gelmiştir. Çünkü fabrikasyon piller genelde %50 gelir. Pil de yeni üretildi bu arada. Evet dostlar, şu anda böyle biraz daha rüzgarın az olduğu kuytu bir alanda durdum. Cihazın performansını denemek istedim ve gerçekten normal şartlarda aynı amper olması lazım. Ama ilginç bir şekilde bana daha güçlü hissettirdi. Nedenini bilmiyorum. Belki de diğer aküler öldüğü için öyle hissetmiş olabilirim. Henüz şarj etmedim. Ne kadar sürede şarj olacak bilmiyorum. Tabii ki hızlı şarj olmayacaktır. Hızlı şarjı desteklediğini zannetmiyorum. Ama şu ana kadarki performansı hiç fena değil. Eğer normal bir bataryanız varsa gerek yok. Hani henüz çalışıyorsa aküleriniz. Ama aküleriniz bittikten sonra denenir mi? Denenir ya. Belki de şu olabilir. Alet artık daha hafif olduğu için biliyorsunuz ağırlık farkı var. Normal aküler çok ağır.
Ağırlık farkından dolayı da çok daha seri hissettirmiş olabilir. Şu anda hala %30 şarjım var ki bayağı bir bayır çıktım. Yaklaşık 2 kilometrelik bir yol geldim. Normal şartlarda diğer akü olsaydı çoktan düşmüştü zaten. Hatta beni geri götürmezdi ama artık bu akü geri götürüyor. Kendinize çok iyi bakın. Abone olursanız sevinirim. Özür diliyorum, videoyu dikey çekmek zorunda kaldık. Babamın <laughs> şeyinden dolayı, video çekmesinden dolayı. Öyle denk geldi. Bazen böyle kısmet. Kısmet değilmiş. Yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.